Taksim dünyanın merkezi. Ee, benim e, hayranlarımla sık sık karşılaştığım ve benim çok sevdiğim bir yer. Onlarla birebir e, temas kurmak, e, yani sohbet etmek bana inanılmaz mutluluk veriyor. Çünkü benim hayattaki tek mutluluk kay- kaynağım sevenlerim, hayranlarım. Ben ona hep diyorum, ablan star bebeğim diyorum ama bakalım bunu ne zaman öğrenecek?
Programın kralı sensin yani. Hep seninle uğraşıyorlar ama Aybe'ye yani.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Evet.
Beni izliyorsun.
Evet, izliyorum.
Şarkılarımı beğeniyor musun?
Dürüstlüğünü çok beğeniyorum.
Dürüstlüğümü.
Evet, çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Seda Hanım'la Uğur Bey'e de çok selam söyleyin.
Aleykümselam.
Görüşürüz.
<laughs> Seviyor musun beni?
İzliyor, evet.
Her gün izliyorsun.
Hep onu izliyoruz yani. Benim kızım zaten başka kanal açtırmıyor. Reklamda da diyor ki reklama geçecek baba gene yandık diyor.
<laughs>
Nevin Hanım çıktığı zaman ayrıca izliyoruz. Çünkü gırgır daha çok oluyor.
Perihan Hanım'ı tanıyor musunuz?
Ya izliyorum da daha çok dikkatimi Nevin Hanım çekiyor. Yani daha doğal geliyor. Yani gı- daha böyle sempatik, insanlara daha iyi ılımlı yaklaşıyor.
Nereliydiniz? Türkmenistan.
Evet, Türkmen.
İzliyorsunuz beni.
Evet, her gün izliyorum ama seni niye çok izliyorlar? Ben her gün izliyorum. Her gün izliyorum. Ama çok ağlıyor. Ağlamasını istemiyorum. Hep gülsün.
Kıskanç Bekir yüzünden.
Perihan Hanım'ı tanıyor musunuz?
Yok, tanımıyorum. Kim o?
Evleneceksen Gel programında evlenmek için gelen adaylarımızdan bir tanesi.
Yok, onu pek izlemedim de.
Bir tek beni tanıyorsunuz herhalde.
Nevin'i izliyorum, çok izliyorum.
Demek ki hayranlarım sayısı onunkinden daha fazlaymış. Siz de bunu göstermiş oldunuz. Evleneceksen gel.